Herkese merhabalar. Sizler de kuru manikür yaparken zorlanıyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bugün topuç nasıl kullanılır bununla ilgili bir video hazırladık. Topuca geçmeden önce mutlaka etlerimizin açılması ve kaldırılması gerekiyor. Her şeyi doğru yapıyorum ama bir türlü kuru kütikülleri kesemiyorum diyorsanız topuç kullanımında açılar çok önemli. Kütikülü kesebilmek için öncelikle kütikülün altından paralel bir şekilde etlerimizi açtık ve daha sonrasında dik bir biçimde kesim işlemini gerçekleştiriyoruz. Bunu küçük küçük hareketlerle yapıyoruz. Yani tek seferde açma ve kesme yapmaya çalışmıyoruz. Daha sonrasında tekrardan paralel bir biçimde açtık ve şimdi dik bir biçimde kütikülleri videoda gördüğünüz gibi kesiyoruz. Bir diğer püf noktası ise rahat kesim yapabilmeniz için topucunuzun en az 3 milim çapında olması gerekiyor ve tabii ki kaliteli frez uçları kullanıyoruz. Artık tertemiz manikürler hayal değil. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.